Ne mutlu ki bana. Bu şeref tabii ki bize ait. Ekmeğini paylaşan bütün insanlara burada saygılarımı sunuyorum. Bizi tercih edenlere, Ankara'dan ta buradan buraya gelip de bizi tercih eden Adem kardeşime sonsuz minnettarım. Neden? Çünkü iyi, dürüst, ekmeğini paylaşıyor. Biz hizmete tabiydik. Malımızı sunduk. Ne mutlu bize. Şimdi buradan Ankara'ya doğru Adem Bey'i uğurlayacağım. Ama önemli bir konumuz var burada. Devamını bekliyorum. Daha çok böyle toptancının toptancısı yapacağım.
İnşallah.
Tedarikçisini yapacağım. Ve şunu da bilsin Adem kardeşim, Ersu Çorap'ın genel yetkisini vereceğim Ankara'da. Allah nasip ederse, tekrar diyorum, Ankara'da Allah nasip ederse Ersu Çorap'ın bayini vereceğim. Nasip ederse Allah.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum abi. Saygılar sunuyorum.
İnşallah. Allah yeter ki
Bu
İnşallah hayırlısı olsun.
Rabbim utandırmasın.
konuda Adem Bey, sizin düşüncelerinizi alalım.
Vallahi gerçekten yani Erdal abi tanıdığım için çok mutluyum yani. Çok gururluyum yani. Fiyatları, kalitesi bayağı bir iyi yani. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Yani sana rakibi olabilecek bir şey sunmadı. Çünkü seni orada güçlendirebilecek fiyatları verdim. Bu fiyatlarla seni Ankara veya da Türkiye genelinde, Türkiye'nin geneli dışında Avrupa mesela orta bloklarda sana bu gücü, bu ekonomik potansiyeli verdim.
Potansiyeli
Elimizden geleni yaptık. Az kazanacağız.
temiz kazanıyor.
Bereketli kazanacağız ve ne yapıyoruz? Paylaşacağız. Paylaşırsak Allahu Teala bize her şekilde verir. Onun için minnettarım. Her bir müşterim benim için çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum. Ben hizmet için varım. Hizmet için de Adem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ta Ankara'dan geldi. Tekrar tekrar saygılarımı sunuyorum. Herkese Allah'a emanet olun.
Biz de Erdal Bey sana teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar. Bize çok yardımcı oldun. Çok sağ olun, var olun.
Ne demek? Ne demek? Ne demek? O bizim görevimiz.
Her zaman her zaman biz de sizin çok böyle önemli bir müşteriniz olarak size tanıtımlarını biz de orada yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Gerekenleri yapacağız.
Ama şu var, onu da söyleyelim. Dürüst olacağız, iyi olacağız, güzel olacağız. Tekrar ediyorum. Dürüst olursak Allahu Teala bize onun için bunların mükafatlıklarını veriyor.
Aynen öyle. Verir.
Ben inancım sonsuz. İnşallah da Rabbim de bizim emeklerimizi ziyan etmeyeceğine inanıyorum. Malımızdan hayır bereket görsün.
Evet, aracını fulladık.
Adem abicim, malımızdan hayır bereket görsün. Malımız doldu, üstü de dolu, altı da dolu, full doluyuz.
Üstü dolu, altı dolu.
Evet.
Komple doldurduk malı.
İnşallah Rabbim satı pazara verir. Biz temennimiz salı günü tekrar Adem kardeşimden ben sipariş bekliyorum.
İnşallah.
Nasip olsa.
İnşallah. Hadi Ademciğim görüşürüz. Biz de teşekkür ettik Erdal Bey. Sana hayırlı bol kazançlar.
İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Eyvallah abim benim. Eyvallah, saygılar sunuyorum.